Bugün elimizde adeta bir toplumsal ruh haritası var. Murat Sayımlar'dan hüzün formunda bir dua.
Çok katmanlı bir metin gerçekten.
Kesinlikle. Bu metin bize bir toplumun kriz anında nasıl üç farklı gruba ayrılabileceğini gösteriyor aslında. Kurbanlar, kurtarıcılar ve kaybolanlar.
Ama işin ilginç yanı bu grupların hiçbiri hani o kadar da basit değil.
Hiç değil. Şöyle bir sahne hayal edelim mi birlikte? Bir yanda binlerce farklı yerden, binlerce farklı sesle sürekli bir kirlilik, bir gürültü pompalanıyor.
Evet.
Diğer yanda ise avuçlarında tuttukları bir miktar temiz suyla bu kirliliği durdurmaya çalışan bir avuç insan var. Metin bizi tam da bu yani imkansız gibi görünen mücadelenin ortasına bırakıyor.
İşte bu harita benzetmesi o yüzden çok doğru. Çünkü metin bize sadece bir durum tespiti yapmıyor.
Bir rota da çizmeye çalışıyor.
Sahnesi yani binlerce kurnadan akan pisliğe karşı iki avuç temiz su günümüz dünyasının karmaşasını inanılmaz bir şekilde özetliyor.
Kesinlikle. Sadece fiziksel bir kirlilik değil bu, değil mi? Yani dezenformasyon, ahlaki erozyon.
Tabii. Toplumsal kutuplaşma gibi soyut ama hayatımızı derinden etkileyen kirlilikler de olabilir.
O bin gözlü bin kurna tabiri çok güçlü. Sanki sorun tek bir merkezden gelmiyor.
Gelmiyor.
Her yerden, beklemediğin anlarda, sosyal medyadan, haberlerden, hatta bazen en yakın çevremizden üzerimize püskürtülen bir şey gibi başa çıkması inanılmaz zor.
Çok zor.
Ama metnin iddiası da o kadar cüretkar, diyor ki, iki avuç temiz suyun arıtma gücü bin kurnanın kirletmesinden bin kat daha etkiliydi. Ya bu biraz fazla iyimser değil mi sence?
Hani bir tür moral motivasyon cümlesi gibi duruyor, değil mi?
Evet.
Ve nitelik arasındaki farka dair derin bir felsefi önerme var. Bin kurnadan akan şey ne kadar çok olursa olsun doğası gereği kirletici, yani ayrıştırıcı ve yıkıcı. Ama temiz su miktarı ne kadar az olursa olsun doğası gereği arıtıcı, birleştirici, onarıcı.
Anlıyorum. Nitelik niceliğe üstün gelir diyorsun.
Metin bunu söylüyor, evet. Belki de bir damla mürekkebin bir kova suyu bulandırması gibi bir damla gerçeğin de bir kova yalanı boşa çıkarabileceğini söylüyor. Ama tabii bu o suyu taşıyanlar için işi kolaylaştırmıyor.
Hiç kolaylaştırmıyor. Çünkü o iki avuç suyu nereye dökeceklerini bilemiyorlar. Metnin bizi getirdiği ilk kavşak burası. Kime yardım etmeli?
Tam bir strateji sorunu.
Kuyudaki Yusuflara mı, yoksa sahrada şaşkın gezenlere mi? Önceliği kime vermelisin? Hangi müdahale daha etkili olur?
O zaman bu iki grubu ayrı ayrı masaya yatıralım. Önce kuyudan başlayalım, ne dersin?
Bence de. Daha belirgin bir hapishane metaforu sonuçta.
Kesinlikle. Çünkü bu iki grup iki farklı kaybolmuşluk halini temsil ediyor. Biri bir yere sıkışmış, diğeri ise zihinsel bir serabın içinde kaybolmuş.
Yani Kuyudakiler durumlarının acısını çekiyor.
Çekiyor, evet. Çöldekilerse acı çektiklerinin farkında bile değil. İşte bu ayrım onlara nasıl yardım edileceğini de temelden değiştiriyor.
O zaman şu kuyudaki Yusuflar meselesine girelim. Dinleyicilerimiz için kısaca hatırlatalım, bu metafor, Hazreti Yusuf'un kıskanç kardeşleri tarafından bir kuyuya atılmasına dayanıyor.
Yani masumiyetin, potansiyelin ve geleceğin karanlık bir çukura hapsedilmesi.
Aynen. Ama metin kuyudakilerin hepsinin aynı olmadığını, üç farklı ruh halinde olduklarını söylüyor. Bu da durumu epey karmaşıklaştırıyor.
Ardındaki o insan çeşitliliğini göstermesi açısından çok değerli bir ayrım bu.
Nedir ilki?
İlk grupla başlayalım. Kuyuya alışanlar. Metnin ifadesiyle kuyuda o kadar çok kalmışlardı ki kuyunun dışında başka bir hayat ve dünya olduğu ihtimalini bile unutmuşlardı.
Bu şey gibi Stockholm sendromuna benziyor.
Çok benziyor, derin bir psikolojik durum. İçinde bulundukları kötü duruma o kadar adapte olmuşlar ki kuyunun duvarlarını, evleri, tabanını da dünyaların sınırı olarak görmeye başlamışlar.
Bu aslında gündelik hayatta da çok gördüğümüz bir şey değil mi? Toksik bir iş ortamında yıllarca kalıp artık daha iyisinin mümkün olduğuna inanmayan insanlar.
Veya mutsuz bir ilişkide yalnız kalma korkusuyla o ilişkiye tutunanlar.
Tam olarak o. Bildiğim kötülük, bilmediğim iyilikten evlattır diyen bir teslimiyet hali. Peki, yani varlığından haberdar olmadığı bir özgürlüğü arzulamasını nasıl beklersin ki bir insandan?
Bekleyemezsin. İşte sorunun kilitlendiği yer burası. O suyun neyi temizleyeceğini, dışarıda nasıl bir gökyüzü olduğunu hayal bile edemiyorlar.
Dolayısıyla uzatılan yardım anlamsız, hatta belki rahatsız edici.
Aynen. Bu da bizi ikinci, belki de daha trajik olan gruba getiriyor. Travma yaşayanlar. Bu kişiler kendilerine uzatılan yardıma, yani o temiz suya bir saldırı gibi tepki veriyorlar. Metin kuyunun onlarda yarattığı tahribat ve travmalar yüzünden olduğunu söylüyor.
Yani onlara uzatılan her elin geçmişte onları kuyuya iten ellerden biri olduğunu düşünüyorlar, güven duyguları tamamen yok olmuş.
Tamamen.
Bu, yardım etmeye çalışan birinin motivasyonu kırabilecek en zor şey herhalde. Hem yardım etmeye çalışıyorsun, hem de karşılığında saldırıya uğruyorsun.
Aynen öyle. Travma, insanın dünyayı algılama biçimini yeniden programlar. Beyin sürekli bir tehdit algısı içinde çalışır. Bu yüzden iyi niyetli bir dokunuş bile bir saldırı olarak kodlanabilir.
Metnin dediği gibi yardım edenler canın, sırrın emanet edilerek Yolda birlikte nasıl yürüneceğini kestiremedikleri için büyük tereddüt yaşıyorlardı.
Evet, çünkü güven olmadan hiçbir yol yürünmez ve bu da bizi en ilginç gruba, üçüncüsüne getiriyor.
Evet, korkaklar. Bu grup kuyudan çıkarsa bir sonraki aşamanın ne kadar zorlu olacağını bildiği için çıkmak istemiyor.
Evet, Metin zindanda arınıp pişmek gerektiğini söylüyor.
Yani kuyunun tanıdık acısını özgürlüğün getireceği o bilinmez ve zorlu sorumluluklara tercih ediyorlar.
Bu grubun diğerlerinden farkı şu, durumlarının tamamen farkındalar. Ne kuyuda olduklarını inkar ediyorlar, ne de dışarıda neyin beklediğini. Onlar özgürlüğün bir bedeli olduğunu ve o bedeli ödemekten korktuklarını biliyorlar.
Ama buna sadece korkaklık demek biraz haksızlık değil mi? Belki de bu geçmiş deneyimlerden ders çıkarmış bir tür rasyonel tavırdır.
İlginç bir bakış açısı.
Yani vaat edilmiş cennet diye sunulan şeylerin ne kadar büyük hayal kırıklıkları getirdiğini görmüş olabilirler. Bu bir korkaklıktan çok bir tür acı gerçekçilik olamaz mı?
Çok yerinde bir itiraz. Belki de korkaklıktan çok bir tür yorgunluktur bu. Metindeki Mısır'da yer tutmak, yani büyük bir sorumluluk ve etki sahibi olmak için geçilmesi gereken o yedilik zindanla metaforu da bunu destekliyor.
Evet, o ne anlama geliyor tam olarak?
Yedilik zindan, Hazreti Yusuf'un Mısır'da yönetici olmadan önce yıllarca masum yere hapiste kalarak olgunlaşma sürecine bir gönderme. Yani bu grup şunu biliyor: gerçek bir değişim ve sorumluluk sancılı bir kişisel dönüşüm gerektirir.
Ve onlar bu sancıyı çekmek istemiyorlar.
İstemiyorlar. Kuyunun acısı pasif ve yönetilebilir. Ama zindanın acısı aktif, dönüştürücü ve bilinmezliklerle dolu. Bu yüzden bildikleri cehennemi, vaat edilen cennetin zorlu yolculuğuna tercih ediyorlar.
Anlıyorum. Bir grubun kayıtsızlığı, diğerinin saldırganlığı ve bu son grubun da bilinçli reddedişi. Bu üç tabloya bakan yardım edenlerin neden bir kriz yaşadığını şimdi daha iyi anlıyorum.
Ve bu da bizi doğrudan onların iç mücadelesine, metnin adlandırdığı şekliyle Yunus sendromuna getiriyor.
Evet, bu Yunus sendromu kavramını biraz daha açalım, dinleyicilerimiz için hatırlatalım. Yunus peygamberin hikayesi, halkının söz dinlememesi üzerine görevini terk etmesiyle biliniyor.
Sonra da denize atılıp bir balık tarafından yutulmasıyla.
Aynen. Yani bu sendrom bir nevi görevden kaçış ve bunun getirdiği vicdani yüklemi ilgili.
Tam olarak bu. Aslında bu günümüzde aktivist tükenmişliği veya vicdan yorgunluğu dediğimiz şeyin çok daha derin edebi bir ifadesi.
Daha edebi bir hali.
Evet. Metin bu sendromu yaşayanların zihninde üç şeyin aynı anda döndüğünü söylüyor.
Birincisi, sorunun devasa boyutu, yani kir takviyesinin kesifliği.
İkincisi, o üç farklı gruptan gördükleri hayal kırıklığı yaratan tepkiler.
Aynen.
Üçüncüsü de kendi imkanlarının ne kadar sınırlı olduğu. Yani ellerindeki iki avuç su.
Bu üçünü aynı anda bakınca çabalarının okyanusta bir damla gibi kaldığını hissediyorlar.
Ve o meşhur ikilem doğuyor. Kalmak mı zor, gitmek mi zor? Gitmek bir kaçış gibi görünüyor ama gidersen de her şeyin daha kötüye gideceğini biliyorsun.
O kuyudakilerin tamamen umutsuz kalacağını biliyorsun. Bu vicdani yükle yaşamak, sanırım gitmek kalmaktan daha zor.
Peki bu umutsuzluk döngüsünden çıkış yolu ne? Metin bir reçete sunuyor mu?
Bir reçeteden çok bir bakış açısı değişikliği sunuyor. Bir aydınlanma anı. Şunu fark ettiklerinde rahatlıyorlar. Bir dakika, insanları değiştirmek benim görevim değil. Hidayet veren, kalplere hükmeden, doğru yolu gösteren ilahi bir irade var. Benim işim, benim sorumluluğum sadece elimdeki bu iki avuç suyu sunmak.
Anladım. Yani bu farkındalık omuzlarındaki bütün dünyayı kurtarma yükünü alıp götürüyor.
Aynen.
Başarı tanımını değiştiriyorlar aslında. Başarı, kuyudakileri çıkarmak değil.
Değil.
Başarı, suyu sunma eylemini istikrarla sürdürebilmek. Sonuca değil, sürece ve niyete odaklanmak.
Temel psikolojik eşik sanırım. Çünkü sonucu asla kontrol edemezsin.
Kesinlikle. Sorumlulukları kendi eylemleriyle sınırlı. Bu onları özgürleştiriyor.
Evet. Ve bu özgürleşme onlara metnin bahsettiği diğer gruba bakma gücü veriyor.
Evet, çok mantıklı bir akış. Yardım etme eylemini sürdürülebilir kılan şeyin sonucu kontrol etme arzusundan vazgeçmek olduğunu anladık ama metin sadece yardım edenleri ve kuyudakileri ele almıyor.
Hayır.
Bir de tamamen farklı bir kaybolmuşluk hali var. Belki de en trajik olanı. Kuyuya hapsedilmiş olanların aksine kendilerini özgür sananlar.
Yani sahrada şaşkın olarak dolaşanlar.
Evet.
Eğer kuyudakiler acı ve hapsolmuşlukla tanımlanıyorsa, bu grupta sanrılar ve inkarla tanımlanıyor. Metin burada çok keskin ifadeler kullanıyor.
Nasıl ifadeler?
Bereket yağmuru.
Ve yıkıcı fırtına bulutunu da rahmet müjdecisi olarak görüyorlardı.
Aynen öyle.
Buradaki arim seli de önemli bir metafor sanırım. Nedir bu tam olarak?
Tarihte bir medeniyeti yok eden büyük bir sel felaketine bir gönderme. Yani insanların önlem almayıp görmezden geldiği bariz bir felakete.
Anladım. Bu grup apaçık tehlikeleri lütuf olarak yorumlayan tam bir algısal bozukluk ve inkar halinde.
Kesinlikle. Günümüzden bir örnek vermek gerekirse, sosyal medya yankı odalarında bariz bir şekilde kendilerini sömüren bir ideolojiyi veya bir lideri kurtarıcıları olarak gören insanlar gibi.
Ya da finansal bir saadet zincirinin içindeyken dışarıdan gelen tüm uyarılara rağmen kendilerini büyük bir fırsatın içinde zannedenler gibi.
Tam olarak öyle.
Bu durum kuyudakinden belki daha bile vahim. Çünkü kuyudakiler en azından acı çekiyorlar.
Acı, bir şeylerin yanlış olduğuna dair bir sinyaldir. Durumlarının farkına varma potansiyelleri var.
Doğru.
Ama bu çöldekiler mutlu bir cehalet içinde, gülerek, oynayarak felakete yürüyorlar.
Bu da bizi o can alıcı soruya getiriyor. Fiziksel duvarların hapsettiği birine mi yardım etmek daha zordur, yoksa kendi zihinlerinin ve algılarının hapsettiği birine mi?
Çok zor bir soru. Kuyudakine bir ip uzatabilirsin, o ipi tutup tutmamak ona kalmış.
Peki, kendisini özgür sanan, hatta çölde keyifle dolaştığını düşünen birine ne uzatacaksın? Onlara dikkat et önünde uçurum var dediğinde sana dönüp hayır sen ne diyorsun bu harika bir manzara.
Bu yardım edenler için tamamen farklı ve belki de çok daha umutsuz bir meydan okuma.
Kesinlikle.
Sonuç olarak kuyudaki üç farklı Yusuf tipini, Yunus sendromu yaşayan yardımcıları ve çöldeki bu mutlu ama şaşkın insanları analiz ettikten sonra metin bize bir çözüm reçetesi sunmuyor.
Hayır, sunmuyor. Bir 10 maddelik eylem planı yok.
Bunun yerine şaşırtıcı bir şekilde bir dua ile bitiyor. İki elimizi sana açtık ya Rabbi, bizi doğru yoluna hidayet et.
Ve bu final bütün analizi alıp başka bir boyuta taşıyor. Metin tüm bu sosyolojik ve psikolojik tahlillerin sonunda problemin insan aklıyla çözülebilecek stratejik bir sorun olmadığını ima ediyor.
Çözümün temelinde manevi bir çerçeve var diyor.
Aynen, ilahi bir rehberliğe, doğru yolu bulmaya duyulan derin bir ihtiyaç olduğunu söylüyor. Aslında çizdiği bu karmaşık, umutsuz, travmatik ve yanılsamalarla dolu insanlık manzarasının ardından tek çıkış yolunun insanın acziyetini kabul edip kendisinden daha yüce bir iradeye sığınması, yani inanç olduğunu işaret ediyor.
Bu bir teslim bayrağı çekmek değil, mücadelenin doğasını doğru anlamak belki de.
Bence de öyle.
Tüm bu analizin ardından bu metin sana üzerinde düşüneceğin çok temel bir soru bırakıyor. Yardıma muhtaç iki ana grup var önünde. Bir yanda acılarının ve hapsolmuşluklarının bir şekilde farkında olan ama tepkileri kayıtsızlık, travma veya korkuyla karmaşıklaşmış bir kuyuya hapsolmuş olanlar.
Diğer yanda ise kendi tehlikelerinden tamamen habersiz, sanrılar içinde mutlu bir şekilde felakete doğru yürüyen, çölde başıboş dolaşanlar.
Eğer o yardım edenlerden biri sen olsaydın ve elinde sadece iki avuç su olsaydı, nereden başlardın?